Yani bizim insanlarımız denek olarak kullanılacaktır. Paniğe de aşıya da büyük bir ihtiyacımız yoktur. Hastalığa yakalanan ve mevsimsel gribe göre daha selim olan pandemi yapan bu hastalık için kırk milyon aşı ile milyonlarca kişi aşılamakta ne gibi fayda umulmaktadır? Domuz gribi gibi daha hızlı yayıldığı halde mevsimsel gripler kadar korkutucu ve öldürücü değildir. Peki niçin toplum paniğe sevk edilmekte? Aman elinizi çabuk tutun ve hemen aşı olun denilmektedir. Küresel krizin faturası gelişmekte olan ülkelere bu şekilde ödettiriliyor olsa gerek. Ben de Başkan Ford'u ciddiye alıyorum. Kendimi ve ailemi grip salgından korumak için koruyucu tedbirlere başvuracağım ancak aşı olmayacağım. Bu benim kişisel tercihimdir. Bilkent Laboratuvar Okulu'ndaki dört vaka nedeniyle salgın başladı gibi vaveyleye gerek yoktur. Bakanlık öğrenciler için zehirli ilaçlama araçları yerine tüm okullarımıza, lavabolara sıvı sabunluklar yerleştirip el yıkama, ağız ve gözün korunması ile ilgili hijyenik bilgileri basın yayın yoluyla ve okullardaki eğitimle öğrencimize ve halkımıza vermelidir. Üç aylık hamileler ifadesi var. Üç aylık hamile firma kendi aşısını dört yaşına kadar çocuklara yasaklıyorsa ben tüm hamilelere kullanılmaması gerektiğine inanıyorum. Çünkü e, ikinci, üçüncü trimesterde de e, bebek, e, anne karnındaki bebek e, risk altındadır.
Değerli basın mensupları, bunun kök aldığı, yaygın bir şekilde etinden yararlanıldığı, özellikle Hristiyan aleminde domuz eti kullanılması yaygın, ucuz da olduğu için et üretimi, kullanıldığı ülkelerin hangi birinde yaygın bir şekilde domuz çiftliklerindeki yaşayan domuzların itlafı söz konusu olmuştur? Hiçbirisinde. Ama biz kuş gribinde bir vaka görüldü diye tüm bölgedeki kanatların tamamını imha ettik.
Gözlerinizden öpüyorum.